Merve, Berk'i beslerken bir yandan da e-ticaret yapıyor. İkas'la kurduğu siteden ürünlerini satıyor. Hem de hiçbir teknik bilgiye ihtiyaç duymadan. İkas'la sen de e-ticaret siteni aç.
Başlıyor muyuz? Kayıtta mıyız? Ne diyeyim? Christmas mı diyeyim? Happy New Year mı diyeyim? Mutlu yıllar mı diyeyim? Bilemedim ki. Jingle bells, jingle bells mi diyeyim sana ben? Hoş geldin hocam iki bin yirmi beş mi diyeyim? Ne diyeyim? Hayırlı kandiller mi diyeyim? Ne diyeyim ben tam bilemedim şu an.
Süsleri de almış yanına.
He, süsler müsler orada.
Bu ne lan?
O yüzden bilemedim.
Bir dakika Fredcan, bir dakika. Bu ne lan?
O şeyin maskesi Osimhen'in.
Osimhen.
Bu ne?
<laughs> O da Mertens herhalde. Ne bileyim ben. <laughs> Böyle.
Yeni yıl konsepti hocam, yılbaşı değil.
Yılbaşı konsepti. Ali Ece bırakmış. Hocam kullanır demiş.
Ya şimdi kardeşim günaha gireceğim ama yani tamam da yılbaşı bitti. Bu ne hala bunlar burada niye duruyor ki ya? Şey yok mu bir şey Fatih sen seversin oğlumu. Kırbaç yok mu sende?
Allah Allah!
Ve e, nedir oğlum bu o zaman Allah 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 alın şunları ya.
Kelepçe var. Al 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 al.
Adamı delirtme ya.
Al bunu. Al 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 al. Kelepçeyi getirin orada.
Bu nedir ya? Aa, bu ne bu mouse mu koydunuz buraya Çağrı'ya?
Erdi koymuş.
E bu ne abi bu rezalet ne ya? Yani kukalatalar mukalatalar şey mi?
Ben yılbaşı, siz yılbaşı kutlamayı seviyorsunuz diyor hocam.
E tamam da yılbaşı bitti mi oğlum? Hala buraya maskeler maskeler.
Yeni bir yılı kutlamayı seviyoruz.
Ayıp ya.
iki bin yirmi beşe girdik hocam.
Sen kardeşim ben o dediklerini anlamam. Öpüm örttü bir şeyler dedin.
<laughs> Happy birthday diye.
Ne? New Year's, New Year's falan bir şeyler de ben anlamam.
Christmas'lar, Christmas'lar, New Year, Happy New Year'lar.
Hocam iyi günlerde, iyi yıllarda, iyi yıllarda, mutlu yıllarda.
Ters Köşe izleyenlerine mutlu yıllar diliyoruz ve bugünkü programımıza başlıyoruz efendim. Hoş geldiniz.
Bu kadar, bu kadar, bu kadar. Her şeyi ölçülü yapacaksın Fredcan. Ne o maskeler, kırbaçlar, kukolatalar falan filan. Her şey, her şeyi ölçülü yapacaksın.
Kırbaç?
He?
Kırbaç yoktu ama sen maskeyi görünce hemen kırbaça bağladın konuyu.
Ve ben söyleyeyim de peşin önlemimi alayım. Bu vur No Sports'ta her şey çıkabilir.
E, tamam dedim. Kelepçeler, melepçeler.
Her şey çıkabilir. İş oraya doğru gidiyor.
Gerçi bir burası Kadıköy programına gitmişsin diye bir duyum geldi.
Evet. Ve hafta içi.
Ondan sonra parada anlaşamamışsın. Sana bir ücret vermemişler. Kürkçü dükkanına geri dönmüşsün diyorlar.
Aa, ters köşe Kürkçü dükkanı mı oldu şimdi bizim program?
<laughs> Öyle artık ne yapalım yani?
Ya geçen hafta maçlar yok diye ters köşeyi Fred'cim senle de konuşmuşlar. İptal ettik. Ben de dinleneceğim dedim. O ara Burası Kadıköy adlı programımız var. Çağrı kardeş.
Burası Kadıköy, burada dinlenmek yok mu dediler.
Evet. Evet evet. <laughs> Aynen öyle dediler.
<laughs> Güzelmiş.
Çok seviyorum Çağrı'yla şeyi, Ertaş'ı. İkisi de hem iyi yorumcular, genç neslin, hem de iyi Fenerbahçeliler hakikaten. Ama şey değil.
Yani gerçekçi Fenerbahçeliler. Benim gibi değil. Ben duygusalım, romantiyim. Onlar çok gerçekçiler.
Fanatiyim diyorsun yani.
Evet. Yani fanatik değilim ama yani duygusalım ben. Yani Fenerbahçe ile konuşunca ilgili yani futbol görüşlerimin yanına duygusal tepkilerimi de vere, veriyorum. E normal ama ben öyle ya da böyle dört yıl, dört buçuk yıl o takımın formasını giymişim yani. Çocukluktan beri Fenerbahçe.
Bak bir tane haber okudum gazetede, şöyle bir şey yazıyor. Direkt aklıma sen geldin nedense. İstanbul'da hava kirliliği mevcutmuş, yaşanabilecek olumsuzluklar diye beş madde yapmışlar. Sinirlilik hali, baş ağrısı, keyifsizlik, nefes darlığı. Sen geldin aklıma.
Niye?
Bir Fenerbahçeli'de bu özellikler var. Sinirlilik hali, baş ağrısı, keyifsizlik, nefes darlığı.
Nedenmiş, neden olurmuş bu?
Hani şeyden, hava kirliliğindenmiş de ben Fenerbahçeli arkadaşlarım da hepsi aynılar.
Fenerbahçe. Bak bütün bu saydığın o beş hal bende var ama onun Fenerbahçe ile bir ilgisi yok. Yaşımın gereği antropoza girdik herhalde oğlum.
<laughs> Yapma Allah aşkına deme öyle şeyler.
altmış yaşını geçtim oğlum ben. Baş ağrısı oluyor, evet, onlar bende oluyor.
Bu benim on senedir rutinim diyen var yani.
Allah Allah. Yok, benim onunla ilgisi yok. Benim dediğim gibi yaşla ilgili. Sinirlilik halim var. Baş ağrım var. Doğru, o yazanların hepsi bende var ama evet keyifsizlik ama işte diyorum o yaşla ilgili bir şey bendeki.
Keyifsizlik.
Fenerbahçe ile ilgili değil.
Ama sen de yaşını göstermeyen biri olduğun için ben sende göremedim bunları o.
Fenerbahçe abi abi Fenerbahçe on yıl değil yüz on yıl şampiyon olmasa bende böyle baş ağrısı, şu halsizlik, bitkinlik, ümitsizlik falan olmaz. Ben her zaman söylüyorum, bir kere daha söyleyeyim bari. Benim Fenerbahçeliliğim şampiyonluklarla ilgili falan değildir kardeşim. Ben Fenerbahçelilik benim için bir yaşam biçimi şekline dönüşmüş bir şeydir yani. Anladın mı? Yani Fenerbahçe şampiyon olamadığı için ben öyle başı ağrıyacak, bunalımlara girecek bir adam falan değilim yani ben. Bunlar ben Fenerbahçe ben ölene kadar her gününü, gününü Fenerbahçe ile yaşayacak bir adamım ben. Öyle yaşıyorum yani. Onun için o şeyler bende yaşla ilgilidir.
Peki o zaman bu özelliklerden birkaç tanesine sahip olan Beşiktaşlılar için bir şey söylemek ister misin?
Dediğim gibi. Değil mi Çağrı? O.
Biraz keyifsizlik, baş ağrısı Beşiktaş'ta da vardı biliyorsun.
Ama onlar...
Olağanüstü genel seçime gidildi. Hasan Arat yönetiminden sonra Hüseyin Yücel ve Serdal Adalı bir yarış içerisine girdi.
Evet. Evet.
Büyük bir fark vardı, katılım vardı.
Beşiktaş'taki durum sportif başarısızlıktan ötede bir şey ama. Sıkıntı, stres hali. Yani son yönetimin yaptığı rezaletler, başkanın ayrılış biçimi, evet, oradan çok iyi bilinen Beşiktaşların bu işte aslında rant peşinde oldukları falan filan böyle bir hayal kırıklığı yarattılar.
Ekonomik, yönetimsel kriz diyorsun yani.
Yani Beşiktaş Tutanlar da, Beşiktaş'ı yönetenler de, Beşiktaş'ı tutanlar da Beşiktaş'ı benim Fenerbahçe'yi tuttuğum nedenleri saydım ya temin. Öyle tutarlar. Yani Beşiktaş şampiyon olmasa da onlar için Beşiktaş bir hayat felsefesidir, değil mi? Kulüplerinin bu şekilde yönetildiğini, güvendiği insanların böyle işlere girdiğini duyunca insanlar bir ara Allah Allah bizim kulüpte neler olmuş ya falan diye dert edine. Beşiktaşlar onu dert ediyor.
Bir hayal kırıklığı oldu orada da diyorsun.
Oldu. Yoksa sportif olarak Beşiktaş ne olacak ki, kaç senedir? Üç sene mi? Dört sene mi oldu şampiyon? Üç seneydi. Bu dördüncü sene galiba. Değil mi? Şampiyon olamayacak. Yani ne olmuş ki yani? Beşiktaş daha önce on beş sene şampiyon olmadığı dönem var.
Peki bundan sonraki başarı için çare Sergen mi hocam?
Ne olacak ya? <clears throat> Valla ben çare Sergen, çare Ahmet, çare Mehmet falan diye bir şey bilmem. Kabul de etmem. Öyle bir şey kabul etmem. Çare ne demek çare? Yani büyük kulüplerin çaresi o mudur? Yani budur. Çare bizde budur. Bir dönem Galatasaray'da çok olurdu. Fatih Terim olmadığı zaman çare Fatih Terim. Çare Fatih Terim. E, değil bak. Okan Buruk geldi değil mi? İki sene. Herkesin favorisi bu sene de değil mi? Üç sene üstte şampiyon olmuş olacak olursa. Neymiş çare? Yani çare. Hani o olmazsa çare bu falan. Yok öyle bir şey. Elbette büyük kulüplerde bulunur, bulunur ama Sergen olayı şöyle.
Elbet çare bulunur diyorsun. Biri olmak değil yani.
Beşiktaş'a bakıyorum. Beşiktaş taraftarında şöyle bir bölünme var. Tabii bunu ben sosyal medyaya ve dışarıdaki Beşiktaşlı arkadaşlarla, insanlarla konuştuğum için söylüyorum. Hatta burada, burada bizim bu müessesede, voleyde, No Sports'ta çalışan aşağıda Beşiktaşlı kardeşlerimiz de var. Onlarla da görüşüyorum. Şöyle bir durum ortaya çıkıyor Fredcan. Sergenciler var. Yani yarısı neredeyse Sergen'i istiyor. Bir yarısı da var.
Anti Sergen.
Evet abi, aman abi Sergen olmasın, kim olursa olsun. Şimdi bu, ben hangi taraftayım mesela Beşiktaş için? Gerçi benim önemli değil, ben Beşiktaşlı değilim. Sergen gelse bana ne, gelmese bana ne. Fakat Sergen gelirse daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Yani Sergen'in gelmesi daha mantıklı ve daha hayırlı olur diye düşünüyorum. Sebep çok açık. Bu derler ya Demokles'in, Demokles'in kılıcı derler.
Kılıcı.
Şimdi Sergen öyle bir duruma geldi ki Beşiktaş'ta bir kötü gidişat oldu mu son şampiyon yapan hemen akla geliyor. Ne o? Sergen, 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 Sergen. Yapmadın değil mi Sergen'i? İşte yapmadılar. Van Porokos falan oldu. Hop. Adam gider gitmez. Sergen abi bizi tek Sergen kurtarır. Sergen kurtarır. Birisi diyor ki yok kurtaramaz. Falan. Bu Sergen olmadığı müddetçe böyle gidecek. Beşiktaş'ın üstünde.
Gelmezse hep getirmeye çalışacaklar diyorsun.
Aynen öyle. Diyelim bu sene Ya ismi geçiyor. Lucescu'nun oğlu var.
Razvan.
Razvan geldi diyelim. Sergen olmadı. Razvan kötü gittiği an, ilk kötü sonuçta mağlubiyette şurada burada.
Sergen.
Evet abi bu ne abi, Sergen orada getirmediniz, Allah sizi kahretsin. Anladın mı? Bu artık oldu. Fenerbahçe'de vardı böyle tipler. Yani tipler derken işte hani bu.
Aykut gelsin.
Evet abi.
Gelsin.
Ah, geliyor bir bakıyorsun olmuyor.
Ersun gelsin.
Bak siliniyor gidiyor. Ersun. Ersun son şampiyon yapmıştı ya. Ersun da Ersun, Ersun da Ersun, Ersun da Ersun. En son Ali Koç çok beğenmese de Ersun Yanal'ı getirmek zorunda kaldı. Değil mi? Ne oldu? O günden sonra artık Ersuncular var mı? Vardır kenarda köşede. üç dört tweet atıyorlardı. Ne oldu ama Ersun Yanal sesleri kesildi. Şimdi Beşik Fenerbahçe'ye çare kim olur? Mourinho da gitsin diyenler çare kim olur dediğinde Ersun gelsin diyen var mı?
Yok ya İsmail Kartal oluyor ya başka bir.
Yani son moda son bıraktığı için İsmail Kartal. Anladın mı abi?
Onun günahını hediye dönüyor.
E, evet abi. Ama Ersun Mersun diye bir şey kalmadı değil mi? O Ersun gelsin falan filan. Kenarda köşede vardır. Hala Ersun Ersun diyen. Anladın mı? Öyle hastalıklı insanlar oluyor. Çünkü bir şey, bir şeyci olmak hastalık, hastalıklı bir haldir. Yani ondan başkası olmaz. Manyak mısınız oğlum siz, öyle bir şey olur mu? Dünyada. Dünyada öyle bir insan yok. Bırak antrenörlüğü. Dünyada öyle bir insan yok. Bu olmazsa olmaz. Hadi lan hadi. Öyle şey olur mu? Kimse bulunmaz Hint kumaşı falan değildir. Fakat Sergen de işte bu konumda. Yani ilk kötü sonuçta Sergen. Sen, onun için diyorum bir an önce gelsin. Gelsin.
Yaşaması lazım diyorsun.
Evet abi gelsin Sergen. Başarılı olacaksa o zaten problem yok. Bugün anti, anti Sergenciler bile bir anda herkes Beşiktaş'ı sevdiği için Sergenci olurlar. O ayrı bir şey. Öbür türlü olursa da artık her krizde Sergen gelsin, Sergen gelsin falan diye bağıranların da sesi kesilir. Eğer başarısız olursa. Bunu çabuk deneyimlemek faydalıdır bir kulübün geleceği açısından.
Yani o sürümcemede kalmalı diyorsun.
Ha evet abi sürünceme, sürüncemede kaldığı sürece Beşiktaş kulübü bundan zarar görür.
Kesinlikle netleşmeli.
Bir an önce evet gel al Sergen gel kardeşim bakalım. Yaptı yaptı. Yaparsa herkes mutlu zaten bütün Beşiktaşlar değil mi? Yapamadıysa da en azından kulübün üstünden artık o şey kalkar. Anladın mı? Fenerbahçe bunun acısını çok çekti. Çok. Çok. Şimdi Fenerbahçe'de bundan sonra ne beklenir mesela Fenerbahçe'de? Volkan Demirel. Bir gün mutlaka Volkan Demirel. Ben de öyle ileride görüyorum. Kötü bir başarısızlık şurada burada. Volkan Demirel evet. Anladın mı? Ama bir daha Ersun Yanal olur mu? Zannetmiyorum. Bir daha Aykut Kocaman olur mu?
Ha, Galatasaray'da bir gün Arda Turan gibi diyorsun.
Zannetmiyorum. E tabii yani anladın mı? En azından bakacaksın. Bir daha baktın, ha, olmadıysa artık bir daha bak o sesler kesiliyor.
Önüne bakacaksın. Anladın mı? Şimdi ben Okan Buruk diyelim şampiyonluk bu sene de oldu. Okan Buruk devam etti. İleride olmadı falan bir şey oldu. Ayrıldıktan sonra ben üç dört sene sonra tekrar Fatih Terim gelsin seslerinin artık eskisi kadar gür çıkmayacağını görüyorum. Hatta çıkmıyor bile. Kesildi. Şimdi Arda Turan sesleri değil mi mesela? Arda Turan daha şey oluyor, revaçta oluyor. Hani ileride olan Okan'a bir şey olursa ya da Okan giderse Avrupa'ya ya da başarısız olursa Arda var. Kimse artık Fatih Terim gelir falan demiyor. Anladın mı? Bu buralardan Beşiktaş'ın da
Şimdi Sergen Hoca ile ilgili hep latifesini yaparlar ya. Burası da ters köşe. Biz her konuya değinebiliyoruz hocam. Serdar Adalı'nın gelişi Sergen Hoca için tam biçilmiş kaftan değil mi? Mesela maç devam ederken üçüncü ayakta ne olduğunu öğrenebilecek. Türkiye Jokey Kulübü'nün başında aynı zamanda.
aa, aa, aa ben bir şey demiyorum.
Hep öyle söylüyorlar ya, ne dersin? <laughs>
Ben bir şey demiyorum.
Demezler mi hocam ama şimdi?
Fredcan çok büyük oynadım burayı.
Kendi gözükmüyor, seni ateşe atıyor.
Beni de ben bir şey demiyorum.
<laughs>
Seni ateşe atıyor.
Derler diyorum, ben dedim demiyorum ki. Demezler mi diyorum.
Derler deyip gidiyor yani.
Beni niye ateşe atsın? Çağrı ya bu programı canlı böyle.
Çağrı mı? Niye kurtarmaya çalışıyorsun kendini? Bu programın ekran yüzü sensin. Ben dış sesiyim.
E tamam da. Tamam da.
Senin iç sesinim. Öyle düşün.
Şimdi
Bu programın dış sesi senin iç sesinim ben. <laughs>
sen benim şey sesimsin şimdi söyleyeceğim ama ben
Serdar Adalı iki tay verir, parayı da halleder diyorlar falan diye. <laughs> Falan diye. İki Arap, bir Arap atı, bir İngiliz.
şimdi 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 ben bu konuda gerildim biraz ama rahatlayayım şimdi.
<laughs>
Şimdi sevgili Ters Köşe izleyenleri, şimdi bu programı izleyen insanlar bu lafı kimin söylediğini, benim söylemediğimi, bu, bu sözlerin senden yani Fredcan'dan geldiğini duymuyorlar mı? Duyuyorlar.
Sen söyletmişsindir derler.
Sen dedin. Ne alakası var kardeşim? Ne alakası var? Ama <clears throat> işin espri boyutundan bakarsak doğru. Yıllardır Sergen'e derler işte at yarışı oynar falan filan diye. Oynar, oynar da yani. Dünyada <clears throat> hele Türkiye'de at yarışı oynamayan sayısı oynayan kadardır he. Yani ne kadar oynayan varsa tabii yani ülkenin yarısı at yarışı oynuyordur.
Tabii canım. Yarı yarıyadır neredeyse yani.
Öyle millete bakmadan yarısı da oynamıyordur. Hani bu anladın mı? Sergen de oynayabilir. O bir mevzu değil ama hep tabii Sergen'in nesi mesela Sergen nereden eleştirilir?
At sahibi zaten hocam yani.
İşte atlara çok düşkün. Efendim çok tatile gidiyor.
Hı hı.
İdmanlarda çok rahat falan filan değil mi? Böyle biraz vurdun, evet, vur, evet vurdum duymaz tavırları var.
O çalıştırmıyor, Murat Şahin bakıyor falan.
Hep Sergen'e böyle artık yafta mı diyelim, yapıştırma mı diyelim. Ya da ben bilmediğim için, tanımadığım için de doğru mu? Belki de doğrudur. Vardır öyle adamın keyifleri, zevkleri. Yaşam biçimi öyledir. Şimdi sen bunu dile getirince bu espri olarak güzel. Hakikaten Serdal Adalı yıllardır T C K'nın başkanı değil mi?
Türkiye Jokey Kulübü'nün başkanlığını yapıyor.
Başkanı. E, atları matları çok iyi biliyordu.
Sergen de meraklıysa diyorsun değil mi?
Ne oldu dördüncü ayak diye başkana sorabilir mi diyorum.
<laughs> Vallahi ama şey iki tane tay falan güzel aslında şey yani bak bu Fredcan öyle bir şey söyledi ama makara espri olsun diye. Ama baktığında mesela yatırım olarak fena değil. Düşünsene abi iki tane safkan.
Bir kurt düşürdün mü içine acaba senin? Öyle bir şey değil.
Düşürdün değil. Hayır mantıklı geldi. Şimdi iki tane bırak Sergen'i geç şimdi. Sergen'i Sergen Hoca yani. Teknik direktör adam bir şey. Şimdi iki tane düşünsene sana Fredcan ya da bana tay vermişler. Hem de, hem de öyle bir tay ki adam biliyor ya anası babası şu falan değil mi?
Bir Arap, bir İngiliz falan öyle. Dedesi, amcası falan kumda mumda fırtınalar estirmiş.
Uçuyor. Düşünsene abi onlar kaç tane yarış kazanırsın. İkramiyeler falan filan. Parayı parayı götürürsün yani değil mi?
Büyük prim diyorsun yani.
Öyle kal. Gerçi ben öyle para istemem de ama sevmem ben öyle şeyleri. Ben burada konuşayım. Emeğimle ben kazanmayı seviyorum. Buradan nereye geliyoruz? Burası Kadıköy'e çağırdılar beni. Bir takım vaatlerde bulundular. Program iyi kötü bayağı iyi izlenmiş. E oradan biz ne alacağız dediler. Bana çay yolluyor Çağrı. Bir çayımızı iç abi sağ ol falan diyor.
Ee?
Bir daha da son oldu. Çaya gelinir mi ya? Ben önü ters...
Bir daha çaya gitmem diyorsun ya.
Şu ters köşe, canını seveyim, kör topal şu ters köşe.
Programı bırak çaya gitmem. Burada güzel güzel gidiyoruz hocam ya.
Güzel, ters köşe, iyi kötü değil mi? Bir, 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 bir çorba kaynıyor değil mi?
Çam sakızı çoban armağan. Tabii canım ya.
Sonra çorbamız kaynasın.
Bizim de ocağımız tütüyor hocam ya. Ne yapalım?
Evet, sonra zaten bizi, biz bu işi niye yapıyoruz? Çorbamız kaynasın, maymunumuz oynasın. Sergen inşallah büyük ihtimalle olacak. Hayırlı olsun.
Söz kesilmiş artık.
Ser, evet, hayırlı olsun diyelim Sergen Yalçın.
Cumartesi nişan, sonra Rize maçından sonra da evlilik olur.
Sergen Yalçın. Sergen Yalçın çok zeki bir adamdır. Tamam mı? Futbolun futbolu ben bilmem. Normal hayatında da zeki bir adam, kafası çalışıyor. Çünkü espri yeteneği yüksek. Espri yapabilen adam, kendinle dalga geçebilen adam akıllı adamdır. Anladın mı? Dangalaklar espri yapamaz. Akıllı adam espriyi iyi yapar. Sergen de akıllı adam belli. Bu işi götürür. Götüremezse de Beşiktaş'ın üstünden bir şey kalkar. Vesayet gibi, anladın mı? Bir şey oldu mu? Sergen gelsin. Bir şey, Sergen gelsin.
O Demokles'in kılıcı gibi diyorsun, oradan olması lazım.
Evet. Kalma. Evet, gelsin Sergen. Hayırlısıyla görelim bakalım.
Arkadaşlar hepimiz maç anında sesli yorumlarla SPORTZ uygulamasındayız. Eyyam var mı? Kırmızı kart doğru mu? Kim iyi? Kim kötü? Pozisyonlar, goller, oyuncu değişiklikleri. Maçla alakalı ne varsa hepsi sesli yorumlarda Sports'ta. Önder Hoca, Metin Tekin, Abdülkerim Durmaz ve bütün sevdiğiniz vole yorumcuları, Neo yorumcuları hepsi birden Sports'ta. Sen de aşağıdaki linkten hemen SPORTZ uygulamasını indir. Canlı maçları bizimle takip et.